Selamun aleyküm Sayın Milletvekilim Ömer Faruk Bey. Nasılsınız? Sizlere daha önce Manisa T tipi Ceza İnfaz Kurumu'ndan yazmıştım. Allah razı olsun, mektubuma cevap yazmışsınız. Lakin ben şu an Edirne L tipi Ceza İnfaz Kurumu'na on dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde eşim Sevilay Albayrak'ın yanına nakil yazarak geldim. Eşim hükümlü. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden beri burada. Normalde benim buraya gelmeye niyetim yoktu. Dosyam hala Yargıtay sürecinde bozulur, tahliye olurum diye bekledim. Ben de yaklaşık üç yüz seksen yedi gün görmediğim ve yüz doksan gündür sesini duymadığım eşimin yanına geldim. Haftalık kırk dakikalık kapalı görüş yapıyoruz. Size mektup yazdığımda eşim dışarıda özgürdü. Cezası onandı, cezaevine girdi. Polisler evimi ve alt katta oturan babamın da evimi aramışlardı. İçeri girdikten sonra eşimin de tutuklanması ve tüm cezaevi süreçleri önce çekirdek ailemi, sonra sevdiklerimizi ve bizi sevenleri yıprattı. Bu süreçte babam vefat etti. Cezaevine girdiğimde iki buçuk yaşında olan kızım dört buçuk yaşına geldi. Ve son iki açık görüşte eşime ve bana yanınızda kalmak istiyorum dedi. Şu an kızım da burada maalesef. Aile boyu cezaevindeyiz. Her şeye rağmen ümitliyiz, inançlıyız, güzel, özgür günlerin geleceği kanısındayız. Sizlere her daim dua ediyorum. Ayağınıza taş değmesin. Son olarak sizlerden bu aile durumumuzu gerekli mercilerde tekrar dile getirmenizi istiyorum. Her şey için teşekkürler. Allah ebeden razı olsun Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilim. Refik Albayrak.